Bir varmış bir yokmuş. Bazen de çokmuş. Dans eden balıkların olduğu bir göl varmış. Güneş bu göl üzerinden yükselirmiş. Kollarıyla sararmış tüm üşüyen kalpleri, yaralı gönülleri. Güneşi ilk karşılayan balıkçı olurmuş. Her sabah umutlarına ağ atarken göz kırparmış güneşe. Kıyıdan gelen demli çay kokusuyla karaya dönen balıkçıyı bir kuş karşılarmış. Gözleri zümrüt yeşil, kanatları alev alev, güneşe doğru uçarmış. Kanadında sevda, kanadında hayaller, kanadında umut, diyar diyar gezer, her gittiği yerden masallar toplarmış. Bu masalımız da böyle başlamış. Güneşten yüz almış, gölden bir yudum suyla Küçükçekmece'den kanatlanmış. Kanadında masallar, dağlar aşmış, denizler aşmış, ovalar aşmış. Güneşe doğru her kanat çırpışında önce yanmış, sonra yeniden doğmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, sonunda bir defne ağacında nefeslenmiş. Yorulan kanatlarına şifa olmuş defne. O da defnenin kalbine merhem olmuş. Güneş yükselmiş, merhaba demiş. Hazırsan başlıyoruz, yeniden doğuyoruz. Umudu birlikte yeşertiyoruz. Belki yanıyoruz, kavruluyoruz ama küllerimizden yeniden doğuyoruz. Gök de bir bize, toprak da bir. Merhaba, bir yıl sonra tekrar merhaba. Dördüncüsünü gerçekleştireceğimiz Uluslararası Masalİstanbul Masal Festivali'nde yeniden bir aradayız. Bu yıl Küçükçekmece'den Hatay'a masaldan bir köprü örüyor, masallarımızı kulaktan kulağa anlatmaya devam ediyoruz. Zor zamanları en iyi biz biliriz. Zor zamanlarda ayağa kalkmayı ve birbirimizden güç almayı da. Masallarla iyileşeceğimiz festivalimize tüm masal severleri bekliyoruz.